Girişimin adı.
Arvia.
Girişimini bir cümleyle nasıl anlatırsın?
Arvia firmalara kendi web sayfaları içinde müşterileriyle yüz yüze görüşme fırsatı veriyor.
Peki kendini üç kelimeyle nasıl anlatırsın?
Hırslı, azimli ve çalışkan diyebilirim.
Markette uğradığın ilk reyon.
Abur cubur çok severim. <laughs> Büyük ihtimalle kurabiye, çikolata <laughs> reyonu olabilir.
Issız bir adaya düşsen, yanına alacağın iki girişim ne olurdu?
Google'la Amazon'u alabilirim ya. Amazon'da her şey var sonuçta. <laughs> Google'da da istediğime ulaşırım.
Yarın sabah bir spor dalında uzmanlaşmış olarak uyanacak olsaydın, bu hangi spor dalı olurdu?
Golfü çok seviyorum izlemesini. Hiç oynamadım, beceremedim ama <laughs> çok öyle şey karizmatik geliyor. <laughs> Büyük ihtimalle olurdu.
Girişiminde seninle beraber çalışmasını istediğin ünlü kim olurdu?
Elon Musk'ı ünlü sayabiliriz. Onu alabilirim. <laughs>
Tamam. Hangi konuda yardım aradıklarında arkadaşlarının aklına ilk sen gelirsin?
Format atma ve işte <laughs> internetle ilgili sorunlarda.
Diş fırçanın rengine.
Pembe. <laughs> Evet.
Bir emoji olsaydın ne olurdu?
Şurasından ter akan bir kahkahayla gülen bir emoji var. Büyük ihtimalle o benim yani.
Girişim fikrinden bahsettiğin ilk kişinin tepkisi ne oldu?
Abi o tutmaz. <laughs> Genelde böyle olur çünkü.
Günlük hayatta en sık kullandığın kelime?
Tabii ki.
Tabii ki. Sorularım bu kadardı. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim beni ağırladığınız için.
Paisajes que forma el monte oriental.